Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşımla. <laughs> Videoyu başlattım yazayım. Videoyu başlaştım. Lan yalnız ne o kafam karıştı. Başlas. Oğlum o şey işte onu <laughs> dedim. Brawl Okey mi oynasak? Tam Brawl Okey hadi. Bir dakika, burada belki. Bir elmas gelirse Piper'ı alabiliyorum. Kime alayım acaba? Edgar'la devam mı etsem? Yok ya. Ya tamam hadi. Ay gaz diyorum, ay gaz diyorum. Video başladı. Gazoğlu 61 bayağı iyi oynuyor şu an. Ama Brawl okeydi. Öbür haritalarda biraz kötü. Hayır ya, Hank var. Tamam sakin. Oğlum onu nasıl yedin ya? Onu nasıl yedi Lazoğlu ya? Oğlum buraları kim kırdı lan? <laughs> Buraları kim kırdı? Ne ara kırıldı daha doğrusu? Oğlum. Ben de lan. Git lan buradan. Tam vurdum. Vurdum, sıkıntı yok. Geri geldi ama olsun. Boşluğa gitti. Vuruşu herhalde. Lan oğlum öldürüyorum adamı. Adam öldü. Ölmesine rağmen ikinci golü atıyor. Oğlum nasıl? Uy. Vur. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gitti en azından top. Ben bu Frank'i alırım bu arada. Ben bu Frank'i alacağım ha. O tuttum. Vurdum. Köşeden sektirdim. Aa! Ya şuradan sekecek zannettim ya. Güzel de hesaplamıştım aslında. Gel lan buraya. Aldım. Bu arada Hank bana gelecek gibi. Of. Olmadı ya. Ya öf, ben Brawl Okey oynamam ya. Çift oynarım ben. İki maçlık serim de gitti ya.
Kimle oynasam lan? Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi. Hayır hayır, onu alma. Savaşçı Öner. Maple'ı alsın. Onun kafesi var ya. Kafesine sıkıştırırsın, ben de Dynamite'la vurayım vurayım. Ah be. Evet tamam, ben Dynamite'la girdim. Arkadaşlar bu arada onun da kanalı var. Ömer Faruk ne ortaya çizgi V5 W5 W yani. Orada W5 7 abone oldu. Ben de onun videosunda oynadım. O da benim videomda oynuyor. O da 4000 kupa. Pardon 5000 kupa. Ama videosunda 4000'di. Aldım. Bastım ultimi. Ah be. Hayır ya oğlum. Yardıma gel. Yardım et. Yardım et. Boy. Onun maçında da ben bayağı <laughs> kurtarmıştım bunu. Colette ölüyordu Maple'la. Son anda ultimi bastım aldım. Orada. O da iyiydi. İzlemeyi unutmayın bu arada o videoyu da. Aman dur. Alalım da. Lan ne ara 5 yük oldunuz siz ya. Tam şöyle bir şey yaptım. Oh tamam tamam. 8 bit git. Ultim doldu, ultim doldu, ultim doldu. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, ölmedim ölmedim. Şurada biri sıkışmış. Evet sıkışmış. <laughs> Dur basayım. <laughs> Sıkışmış ya. Oğlum buradan niye zıplamadı ya? Mal. Oh. Git lan buradan. Böyle kurtarırım işte Piper'ı. Yani Lazon'la yapmış bir de. Git lan, git lan, git lan, git. Tamam tamam, aldım aldım aldım. Ay gaz diyorum. Telif yiyeceğim ya. Oğlum oha! Tek attı lan. Yuh! Tek attı. Aldım. <laughs> Üzülme, üzülme emojisini de bastım. 12 kupa geldi vallahi, iyi. Yani bugün bayağı kupa kasacağımı düşünüyorum ben. Oğlum daha 5. dakikadayız. Bayağı bayağı değil de yani kupa geldi. Ama 5 dakikada bir maç. 5 dakika bir maç herhalde. Ama çift hesaplaşma maçı. Aslında bunun dakikası yok. Oğlum zıplayamıyormuşum ya. Aslında bunun dakikası yok ya. Maç ne kadar iyiyse veya kötüyse Allah. Gitti ilkten bizimki. Yani ilkten gittik. Bizimki derken ilkten gittik anlamında. Oo kurtuldu tamam. Kaç bence. Gaz var çünkü orada.
Ölecek he. Ha gitti. Oh, geldim. Edgar üstüne atlasın. Edgar üstüne atlasın. Uzaklaştı. Oğlum yetişemedim ya. Hayır. Aksesuar bastı. Ultisi de olacak. Hayır. Ultisi de oldu ya. Tam yanıma geldin. Teşekkürler. Oğlum. Bizim Lazoğlu niye vurmuyor uzaktan ya? Yanıma gelmiş adam. Oğlum zıplasana ultinle. Niye yerinde zıplıyorsun ya? 6 5 Öf, oğlum bu. Niye yerinde zıplıyor ya? Ya öf, ben de mi Edgar alsam? Oynayışım da yok. Yani oynayasım yok. Şu an istemiyorum. Piper'a. Piper bende de olsa. Lan bir elmas. Bak göstereyim arkadaşlar size 2 dakika. Bak. 13 elmas. Bir şey. Elmas. Bir elmas kaldı yani. 12 elmasım. 13 elmas çıkarsa alabilirim. Dur bir dakika, daha mantıklı bir şey geldi. 100 kredi alayım ben direkt. Zaten elması düşecek, alacağım o zaman da. Daha mantıklı. Kafayı kullansak.
Rüzgar Ramazan'da gideceğiz herhalde. Ancak günün o zaman yetişir.
Tamamdır oldu. Lan niye gittin? Byron var burada. Hayır, Byron var. Neyse aldım. Bu arada aksesuarım da var. Kafes aksesuarı. Keşke daha iyi kalsaydı ya. Of. Of ya. <clears throat> Hiz verici. Adamın ismi. Hiz verici. Hiz. Aman ölme he. Ölme Kenji'ye. Tamam aldı. Şöyle emoji basalım. <laughs> Burada mı? Yok. Ama adam görmüştüm ben burada bir yerde. Neyse. Tamam al onu. Ultini boşuna kullanma. Lan niye kullandın? Ha ölüyormuş oğlum, ben alıyor zannettim. Ölüyordu az kalsın. Gitsene oğlum. Ben aslında oğlum bunu alırım ki ben. Ben hesaplaşmaya kalınca şey yapacağım. Evet, aksesuarımı artık kullanabilirim. Ama bir kişi kalınca. İkimiz alamıyorsak aha. Bunu alırız değil mi? Ha, tamam. Oğlum yetişmiyor mermim oraya kadar ya. Oo. Ben bunu kurtaracağım bu arada. Oğlum. Oha! <laughs> Oğlum ben <laughs> aksesuar basayım dedim. Aksesuara gerek kalmadı. Dur bir dakika. Bu yolda vardı değil mi şey kredi? Oha! Burada vardır ama. Değil mi? Burada vardır ama ya. Oha. 46'da var. Yuh.
Hangi karakteri alsam? Hangi karakteri alsam? Chrome mu? Bu arada ben Mortis'le bayağı oynamaya başladım. 151. Yani 151 kupa. <laughs> En altta Penny var. Ya 13 elmas ama alamıyorum. Alamıyorum. Bir dakika. Bir şeye bakmam lazım. Oğlum o kaldırılmış. Evet, kaldırılmış o. Neyse Edgar aldım. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz mü? Niye? Niye yazacağım? Niye? Niye ya? Yazıyor. Dur bir dakika, burayı kapat. Evet arkadaşlar, son bir maç daha yapacağım ben. Aslında niye maç yapıyorum ya? Bugün Edgar'ı bayağı kasarız ya. Edgar'ı kasacağım ben bugün. Edgar'ı kaç kupa yaptım? Bu maçtan sonra bakacağım. Diyelim ki Edgar'ı 864 ya kupa yaptım. Uy, yanıma Edgar geldi. İşte bu. Yanıma da Edgar geldi. Şimdi öldürme savaşı yapacağız. Yani en fazla kill alan savaşı herhalde. Ama Allah, dur lan bro, öleceğim. Kill alma yarışı yaparken ölme yarışı yapmayalım. <laughs> Ölme yarışı. Lan bizimki gitti bile. Oğlum kaç lan. Onu oğlum olmadığını zannettim de Allah'tan aldım. Hıyra mı? Ya oğlum herkes ismini öyle koyuyor ya. Hıyra. Heh, arkadaşım doğdu tamam. Şu Bo'nun yanında Miko olmasa, Miko birazcık daha uzaklaşsa. Bak üstüne atlıyor böyle. Öf oğlum ya. Çok zor ya. Bir maç daha. Son maç. Bu da arkadaşlar. Arkadaşlar bu da son maç. Bu da son maç. Bu arada Frank iyi oynar inşallah. Allah. Yanlış yere gittim ya. Tam 2 yükmüşüm. İyidir. Şu yük alıp ben 3 yük olayım da. Tamam, Frank de geldiğine göre bütün yükler bizim buradaki. Tam Frank alır değil mi onu? Dur şu gel. Oğlum nasıl öldün? Ya. Nasıl öldü oğlum bu Frank? Allah, buraya mayın koymuş. Ama görmesi lazımdı onu. Burada bul mu var? Yok. Bul burada. Oğlum.
Ya kaçtı. Ben bunu alırım ben. Oğlum arkadaşını aradı oğlum. Neyse. Oğlum dondurdu kaçıyor lan. <laughs> Dondurdu kaçıyor. <laughs> Şöyle yapayım bari. Üzücü maçı tamam. Kazanırsak oradaki kaybedenleri yapacağım ben. Öldü bu arada. Şu yükleri hemen alalım. Benim şu Edgar oynamıyor. Hemen alayım. Hemen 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 hemen. Şunu bir alayım da vurmasın bana. Sen de bir git ya. Üf. Gel lan buraya. Kimsin oğlum? Hadi bay bay. Son maç 9 kupa. Oy. Kaç kupa geldi? 854. Evet arkadaşlar. Dur bir kağıda yazayım ben. Aklımda kalsın. Öbürsü gün ne kadar kasacağımı hesaplayacağım. 854, 854, 850, dur. 854. Hemen kağıda yazıyorum. 4. Tamamdır, yazdım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz o kadar olsun. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın ha. Bayağı iyi oynadım. <laughs> Neyse hadi bay bay.